Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir yemek yapacağım. Enginar yemeği, şu anda tam da zamanı. Nisan ayındayız. Ben bu videoyu çekerken Nisan ayındayız. Şöyle pazardan bu şekilde alıyoruz. Limonlu suyun içerisinde kararmasın diye böyle duruyor. 2 gündür dolapta hiçbir şey olmamış bakın. Şimdi enginarları kenara koyuyorum. Bir tane soğan, patates, havuç, bezelye ve parça et var. Bugün parça etli yapacağım. Daha sonra da zeytinyağlı bir tarif daha vereceğim sizlere. Şimdi önce özellikle soğanı doğrayarak başlıyorum. Soğanı küp küp doğrayacağım. Bunları kenara alıyorum. Yine havucu da küçük küçük doğrayacağım. Havuçlarımı da şöyle kenara koyuyorum. Patatesi de yine çok iri olmayacak şekilde doğruyorum. Tavamın içerisine yağı koyup etimi soteleyerek devam ediyorum. Tavanın içerisine yarım fincan zeytinyağı koydum. Ocağa alıyorum ve eti ilave ediyorum. Etler kenarda sotelenirken ben de enginarı açıyorum. Şöyle kullanacağım kadarını içerisinden çıkaracağım. Tertemiz hazırlamışlar. Ellerine sağlık. Çeşmenin altında yıkadıktan sonra bunları da küp küp doğrayacağım şimdi.
Şöyle bakın, kılçığı falan yok. Eğer varsa alırsınız. Benimkini temizlemişler. Güzel temizlemişler. Şu çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Enginarı mevsiminde yemek lazım. Pazardan alıp dondurucunuza da atabilirsiniz. Konservesinde yine tüketebilirsiniz. Soğanlar biraz sotelendi. Etimiz de suyunu çekti ve güzelce sotelendi. İçerisine enginarları ekliyorum. Şöyle bir çevireceğim. Patates ve havucu da ekliyorum. Dilerseniz bezelye koymadan sadece bu şekilde de pişirebilirsiniz. Ben bezelye eklemeyi tercih ediyorum. Bezelyeyi seviyorum enginardan. Altını kısıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve karabiber ilave ediyorum.
Burada bir çay kaşığı kadar da karabiber ilave ettim. Yemeğime biraz daha sıcak su ilave edeceğim. Suyu az geldi. Biraz daha su eklemem lazım. Yemeğim güzelce pişti. Altını kapatacağım. Biraz dinlendikten sonra da servisinde görüşelim. 2 kase su koydum arkadaşlar. Bir kasesini siz görmüştünüz. Sonrasında bir kase daha koydum. Etli enginarımız servise hazır. Şimdi tabağıma alıyorum. Enginarın zamanı. Bu yemeği yapıp deneyin. Şahane lezzet oluyor. Şöyle. Dilerseniz bezelye ekleyebilirsiniz. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. O sizin tercihiniz. Benim bezelye sevdiğim için bezelye ekledim. Şöyle bakın, şu suyunu göstereceğim size. Kıvamlı oluyor böyle. Dilerseniz biraz daha su ekleyebilirsiniz ama ben çok fazla sulu sevmiyorum. Bunun üzerine biraz dereotu atabilirsiniz. Evet, benim yemeğim hazır. Yapan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın.